U on iki Ligi ikinci hafta karşılaşması Kozmos Antalya ile Doğuyaka Gençlik karşı karşıya geliyor. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Maç başladı. Doğuyaka Gençlik sağ kanattan topu ilerletti. Bir türlü araya girilemedi ve Burak da son topa müdahale edemediği için Doğuyaka Gençlik maça adeta golle başladı. Santra yapıldı ve baskılarını arttıran Doğuyaka ikinci golü arıyor. Maç boyu çoğunlukla sağ kanattan geldiler. Orta sahada yaşanan mücadele. Kaleciyle karşı karşıya Burak. Ön tarafta biraz daha çoğalmamız lazım. Şimdi Rüzgar. Topu attı, sürükledi geçti. Yetişebilecek mi son anda kaleci? Orta sahada kapılan top. Güzel bir asist ve iyi bir bitiriş gelecek mi? Rüzgar birinci hamle olmadı. Arkadan gelen Cemal Can. Cemal Can'ın attığı golle adeta ışıklar da yandı. Karanlıktan aydınlığa gibi oldu. Bir birlik beraberlik. Uzun bir deneme kaleci Burak'ta kaldı. Köşe vuruşu kullanılıyor. Ceza sahası kalabalık. Bir orta kafa geldi dışarıya. Uzun bir vuruş. Arka tarafta kafayla sektirdi. Çınar birinci çalım, ikinci çalım. Arka tarafta boşluk var, kaptırdı. Bir kontra atak olabilir mi? Son anda araya girdi Ünal. Oyun devam ediyor. Kaleci Burak'tan yine uzun bir vuruş. Offside yok. Rüzgar, rüzgar, rüzgar. Çok ince bir vuruş ama çok kaliteli bir vuruş. Rüzgar. İlk golde de çok büyük bir katkısı vardı. Burak geldi, Rüzgar'ı kutluyor. Durum iki bire geldi. Köşe vuruşu kullanıldı. Bir kafa daha dışarıya. iki iki arıyor Doğuyaka Gençlik. İkinci yarı başlayacak. Hakem oyuncuları yanına çağırdı. Kaptanları yanına çağırdı. Çünkü seyirciler tarafında da büyük bir gerginlik yaşanmıştı. Kaptanlara biraz daha sakin olmaları ve oyunda çirkinlik yaşanmaması gerektiğini ifade etti. Oyuncular da yerlerini aldı. İkinci yarı başlıyor. Her iki takıma tekrar başarılar diliyoruz. İlk yarı skoru iki bir, Kozmos Antalya önde. Rüzgar'ın vuruşuyla ikinci yarı başlıyor.
Orta noktadan Çınar'a açıldı. Çınar vuruşunu yaptı. Dışarıya çıktı. Bir temas da var. Şimdi Doğuyaka beraberliği yakalamak için önemli fırsatı doğru kullandı. Bu sefer savunmamızda büyük bir açık var. Ne Emir ne de Erdoğan araya giremedi. Durum iki ikiye geldi. Bir uzun top. Arka tarafta bomboş. Rüzgar kaleciyle karşı karşıya kafa vuruşunu yaptı ama az farkla dışarıya. Zorlandığımız dakikalar. Burak yine çok dikkatli. Doğuyaka yine arkada boşluk yakaladı. Burak açıldı ama son anda müdahale. Emir bugünün başarılı isimlerinden bir tanesi. Bir geri pas mı var? Orta alanda sahipsiz top. Geri pas olarak nitelendirildi. Vuruş başarılı değil. Bir duran top fırsatı, Yusuf vuruşunu yaptı ama top dışarıya çıktı. Şimdi kenardan oyuna sonradan Taylan girdi ve bir duran top fırsatını daha değerlendiremedik. Oyunun son bölümü. Hakem faul atışını karar kıldı ve iki dakikalık uzatma geldi. İki kişilik baraj. Ceza sahası çok kalabalık. Galibiyet golü için Kozmos yükleniyor. Son bölümler. Ön direğe doğru kafayla arkaya sektirilen top. Rüzgar ve Taylan. Taylan son vuruşu yapıyor ve takımına galibiyet golünü mü getirecek? Taylan oyuna sonradan girdi ve skoru üç ikiye getirdi. Bir deneme daha Doğu Yaka'dan kaleci Burak. Oyunun son dakikaları. Bir hata geldi. Arka tarafta bomboş. Bir vuruş daha yine olmadı. Son bölümlerde iyice yükleniyor Doğuyaka ama o da bir şey ifade etmiyor. Hakem son düdüğünü çaldı ve kazanan üç iki ile Kozmos Antalya oldu.